Yönetim Kurulu üyelerimiz, EYT, SYDD derneklerimizin değerli başkan ve değerli yönetim kurulu üyeleri, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yönetimleri, kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer hazırım.
Arkadaşlarımın yanına.
Ve bu davaya gönül vermiş büyük EYT ailesinin birbirinden değerli NF'leri, İstanbul Emeklilikte İşe Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin olağan genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi saygıdeğer hazırım. Olağanüstü genel kurulumuzu yönetmek üzere divan teşekkülü için önerisi olan var mı? Arzu Başkanım. Teşekkür ederim Arzu Başkanım.
Biz aşağıda isimleri imzaları bulunan üyeler olarak 26.12.2021 tarih saat 11'de Ali Emir Efendi Kültür Merkezi, Hırkayı Şerif Akşemseddin Caddesi, No 66, Fatih İstanbul Emniyet Müdürlüğü yanı. Ana salonunda yapılacak olan Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin Olağan Genel Kurulu'nu yönetmek üzere Divan Başkanlığı'na Yahya Memiş Bey'i, Divan Başkan Yardımcılığına Bülent Yüksel Bey'i, Divan Katip Üyeliğine Hasan Can Bakış Bey'i öneriyoruz. Oylamalarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Divan Başkanlığı'na Sayın Yahya Memiş'i davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Divan Başkan Yardımcılığına Sayın Bülent Yüksel Bey'i davet ediyorum. Buyurun Başkanım. Ve Divan Katip Üyeliğine Hasan Can Bakış Bey'i davet ediyorum. Buyurun Hasan Bey. Teşekkür ederim. Buyurun başkanım.
Başka.
İlçemizde 22 Ağustos 2021 İstanbul Ümraniye ve Avcılar ilçemizde eş zamanlı olarak EYT tanıtım ve bilgilendirme standlarımız kuruldu. 28 Ağustos 2021 EYT Federasyonumuzun 1. Olağan Genel Kurulu'nda federasyon delegeleri olarak katılım sağlandı. 5 Eylül 2021 Yeniden Refah Partisi Esenyurt İlçe Başkanlığı'nın daveti üzerine 2. Olağan Genel Kurulu'na iştirak edildi. 5 Eylül 2021 Deva Partisi Avcılar İlçe Başkanlığı'nın düzenlediği ve davet edildiğimiz sivil toplum kuruluşları toplantısına iştirak edildi. 6 Eylül 2021 mağduriyetimizin 22. yıl dönümünde yapılacak basın açıklaması hazırlıkları yapmak üzere Ankara'ya gidildi. Ayrıca İstanbul Yönetim Kurulu üye ve delege bazında basın açıklamasına katılmak üzere 7 Eylül akşamı bir otobüsle Ankara'ya yola çıkıldı. 7 Eylül 2021 Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı ziyaret. 7 Eylül 2021 Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yardımcısı Lütfi Hak Alpagan ile görüşme. 8 Eylül 2021 Ankara Ulus Meydanı'ndaki basın açıklaması. 15 Eylül 2021 İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret.
Efendim. Alo. Evet. Efendim.
16 Eylül 2021 Gelecek Partisi İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek yaşadığımız mağduriyetler dile getirildi.
Genel kuruldayım Gülşen. Onun için aradım.
EYT ve kapsamımız alanındaki mağduriyet dosyalarımız sunuldu.
Siz geliyor musunuz? Tamam, hadi bekliyorum.
19 Eylül 2021 İstanbul Kartal ilçemizde, 3 Ekim 2021 Kadıköy ilçemizde EYT tanıtım ve bilgilendirme standımız kuruldu.
9 Ekim 2021 Zafer Partisi Genel Başkanı ve İstanbul İl Başkanlığı'nın, Memleket Partisi İstanbul Şişli İlçe Başkanlığı'nın federasyonumuzu ziyaretinde İstanbul Derneği olarak hazır bulundu. 10 Ekim 2021 Deva Partisi Esenyurt İlçe Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Sivil Toplum Kuruluşları toplantısına katılım sağlandı. 10 Ekim 2021 İstanbul Bağcılar ilçemizde, 17 Ekim 2021'de ise İstanbul Çekmeköy ilçemizde EYT tanıtım ve bilgilendirme standımız kuruldu. 17 Ekim 2021 Esenyurt Ardahanlılar Platformu'nun düzenlediği ve davet edildiğimiz futbol turnuvası finali maçında EYT Federasyonumuzun ve İstanbul Derneğimizin afişleri asılarak başarı dileklerinde bulunuldu. 21 Ekim 2021 Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın federasyonumuzu ziyaretinde İstanbul Emeklilikte İşe Takılanlar Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği ve yönetimi ayrıca üyeleri olarak katılım sağlandı.